Şükran abla. Kız vallahi Alaçatı'dayız, inan olsun ki. Havuz kocaman. He. Ta, muhteşem tatil kız, inanamazsın. Sabahtan beri havuzun yanında yatmaktan vallahi yanlarım tutuldu. Nasıl? Ay odadayız, hiçbir işe elimi sürmüyorum vallahi billahi. Bıraktım artık ya, vallahi eskisi gibi değilim yani. Takın, takıntılı diyorlardı ya. Yok yok, boş ver boş ver. Yalnız Nesli nasıl çatlıyor. He, sabahtan beri havuzdan atıyorum storyleri. Güneş kremi sürekli sürüyorum abla. <laughs> İnanamazsın. Bırak Allah'ını seversen ya. De diyorlar ki bir de Kadir tatil yapamaz. Öyle de güzel yapıyorum ki vallahi. Ya paraya kıydık, Alaçatı'dayız ya, Allah'ımıza şükür. Ay yok, elime paspas mı? Kız sen manyak mısın? Bir bardak su bile getirmiyorum. Vallahi billahi ya. Tamam canım, ben resimleri atacağım sana. Tamam. Hadi öptüm ben seni, hadi. Şükür. Ben risk yapmadan tatil yapabilir miyim ki? Ver onu.
Yananı görür Allah, e görür inşallah.
Siz siz olun. Klima alamayan akrabalarınıza oturmaya gelmeyin. Allah'tan ki ileri zekamla kendimi rahatlatacak çareleri hemen buluyorum. Evet, gördüğünüz gibi. Gayet güzel. Annem de başörtüyü görmüştü ki ne yapacaksın? Dedim kaynatama Yasin okuyacağım. Bak nasıl güzel esiyor vallahi. Estirir Allah estirir. Kimini ağlatır, kimini küstürür. Bulaşan en büyük hastalık akrabalık.
Yaz, uzağımda Ağustos'a yaz. Seni mutsuz edeceğim biraz. Avaz avaz az. Ne kadar acı çeksen az. Yüreğin bensiz enkaz. Seni mutsuz edeceğim bu yaz. Bağır avaz avaz. Yaz. Yaz.
Aç ağzını aç. Açsana. Hmm, ağzını aç. Buradan diş doktorlarına sesleniyorum. Hele bu ağzına iki tane diş yerinden ne olur? Ölmüşlerinize hiç mi hayrı yok? Ellerinizi azıcık tekmeye. Kız anam kaldım böyle de bu. Zamanında parayı yedim geçtim gittim de ağzıma diş etmedim. Aç da kız belki acır da yaparlar. Sıfatın tökülüyor. Bunu etmeyin. Bunun ağzına diş gerek yok. Allah bunun belasını kaldıran lanet karı. Kız senin dişin var ağzına herhalde kele aç. İki dudağı güneşe de alçılmıyor.
Sana bir önerim olacak hayatından. Mikropları at.
Sana bir önerim olacak hayatından. Mikropları at. Bu canda görür aşkı yok edeni, efendi gibi haddini bileni, görünce gözüm aşkı hak edeni, öpesim geliyor ya. Zavallı değil haysiyet olanı, içinde yüce şahsiyet olanı, görünce gözüm aşkla yok olanı, coşasım geliyor.
Bunun tatlılığına, hele bunun gözlerinin güzelliğine bak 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 bak. Nasıl sıkı, nasıl sıkı. Emiyor mu bu şimdi? Süt mü emiyor?
Peki bunu ne yapacağız?
Nasıl tatlı, nasıl tatlı. Koklayamıyorum. Yoksa ben seni kokladım şimdiye. Ne oldu tatlı?
<laughs>
Ama Batı ondan ne olacak?
Bak gözlere bak gözlere.
Vurmuş zaten. Anne ayarlasın şeyini.
Yerim şimdi.
Ayarla. Şunu ya mavi şey dokunmayın.
Yumuşacık. Daha dün doğmuş değil mi bu?
İki gün oldu değil mi?
Allah anasına babasına bak. Aa bak geliyor. Kovayı yere koyabilsem ben ikili de sağarım da kovayı. Vallahi bir yapmadığım inek sağmak kalmış. Kovayı koyamıyorum yere, o yüzden elimde tutuyorum, tek elimle sağıyorum. Rahmetli babaanne bunu eliyle nasıl sağıyormuş ki kız? He hala.
Sağıyormuş anam, ne bileyim. Onun için bilekleri ağrıyor diye.
Evet, Türk kası yapmak istiyorsanız inek sağın arkadaşlar. Spor salonuna bedava para vermeye boş. Alın bir inek hem etinden hem sütünden. Ana bak bak daha burada da var memeleri. Kurban olduğum Allah'ım bak buradan nasıl süt geliyor bak. Allah'ın işine bak. Tabii bizim bunu öğrenmemiz için bayağı bir köye gelmemiz gerekiyor. Hala gel kız sen de sağ azıcık.
Bak şöyle yapacağım bak bak. Bak şöyle bak, öyle değil.
Sanki Ezo gelini ben kırktım.
Bak şöyle.
Oo.
Oo! <laughs> Diva divalarını konuşturdu. Kız hala gelmiyor.
Tüm süt akıttı.
Kız nereden sıktı sen? O da sen buna veriyordu, bana niye vermiyor?
Ben hiç ayağını kaldıracak ama eline vuracak.
Hala gelmiyor.
Acıdı memeler artık.
Ha. Tamam siz makineyle sağın yeter arkadaşlar. Teşekkür ederim.
Ha geldi. Ama bunun meme delikleri çok küçük. Ana burada küçük memesi de var kız. Vallahi tazecik süt. Tut al.
Bak nasıl alacağım biliyor musun? Gel bak. Göstereyim.
E, ben de köyde doğsaydım ben de öğrenmiştim. Bak nasıl biliyor, gördün mü? Bak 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 bak. Sen var ya sen ne fenasın kız.
Sen benim gelin gibi.
Kıskandığından mı yapıyor? Ama bebeğim kıskançlık çok kötü bir şey. Seni bıçağa getirir. Ot var mı? Verek buna ot yesin.
Arkanda bak.
Korkuyorum. Ama ben sana elma vereceğim ha. Al domates vereyim sana. Korkuyorum elma ısırır. Olan organik organik İstanbul'daki kedi köpek bulamıyor buna.
Ay.
İstiyor da şey yapamıyor. Ben onu tutamıyorum. Dur. Ah bak çatal var. Biraz tut ben de deneyeyim. Yemeyecek mi? Peki yesi yok sana.
Telefonu unutmasın ya.
Ulan o hayvan ne ki onu doğurmuş? Kendi kuş kadar zaten.
Kendi doğurdu.
Kendi kendine mi?
Oradan yiyor seni bak.
Bak bak o da bak entarimi ıstırıyor bak. Elsi Waikiki tişörtü tatlı geldi değil mi? Ah sana da ah sana da domates vereyim.
Hepsinin adları vardır.
Ah sana da domates vereyim.
Şimdi bundan önce doğan oğlan göstereyim. Nerede lan?
Dur o zaman şöyle yapalım, onu biz kardeş payı yapalım size.
Doğru gel buraya.
Ah. Ah.
Akgül'e verse Akgül'e yanaşır sen ona.
Akgül hangisi?
Dere geliyor dere ya lelel ya lelel, kumunu sere sere ya lelellim. Al beni götür dere ya lelel ya lelel, yarın olduğu yere ya lelellim. Amanin aman aman zamanin zaman zaman, bizim düğün ne zaman ya lelellim. Amanin aman aman zamanin zaman zaman, bizim düğün ne zaman ya lelellim. Ben armudu dişledim ya lelel ya lelel, sapını gümüşledim ya lelellim. Sevdiğimin ismini ya lelel ya lelel, gömleğime işledim ya lelelli. Amanin aman aman zamanin zaman zaman, bizim düğün ne zaman ya lelellim. Amanin aman aman zamanin zaman zaman, bizim düğün ne zaman ya.